Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. 23. hafta Galatasaray Fenerbahçe maçıyla bitti. Tatsız tuzsuz ama mücadele gücü yüksek bir maçtı. Evet, başlıyoruz. Haftanın ilk maçı Bodrumspor Hatayspor maçıydı. Bu maçta tam 6 puanlık bir maçtı ve bu maçın Bodrumspor'un yeneceğini söylemiştim. Öyle de oldu. Dakikalar 41'i gösterdiğinde sol taraftan Taylan Antalya'nın ortasında Puşkaş güzel bir dokunuşla Bodrumspor'u 1-0 öne geçirdi 41. dakikada. İlk yarısı böyle bitti. İkinci yarıda karşılıklı ataklar olsa da sonuç değişmedi. Altın değerinde bir 3 puanın sahibi oldu Bodrumspor. Yoluna devam ediyor. Eyüpspor Beşiktaş maçı vardı. Ben Beşiktaş bu maça zorlanacağını söyledim ama kazanır dedim. Öyle de oldu. Ama maçın başında daha dakikalar biri gösterdiğinde Tayfur Bingöl golü atınca ne oluyor dedim kendi kendime. Allah Allah. Neyse, Tayfur Bingöl golü attı. Sevinmedi Beşiktaş. Beşiktaş futbolcusu olduğu için saygıdan. Evet, bu dakikadan sonra Beşiktaş kendini göstermeye başladı. Son haftaların formda futbolcusu Rafa Silva güzel bir vuruşla topu filelere göndererek dakikalar 18'i gösterdiğinde durum 1-1'e getirdi. Maçın yıldızı dediğimiz Rafa Silva 45. dakikada Rashica'ya güzel bir pas vererek Rashica topu filelere göndererek durumu 2-1'e getirdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda yine Rafa Silva'nın asistinde bu kez Semih Kılıçsoy rakiplerinden güzel sıyrıldıktan sonra vuruşunu yaparak topu Eyüpspor filelerine göndererek 3 puanı 3 golle aldı. 3-1 kazandı. Yoluna devam ediyor. Evet. Sivasspor Konyaspor maçı çok ortada bir maç olsa da ben Sivasspor'un saha seyircisi avantajıyla kazanacağını söylemiştim. Maç 1-1 bitti. Sivasspor güzel baskılı oynadı. Dakikalar 8'i gösterdiğinde Emrah Başsan defansın hatasını iyi gördü. Kaleciden önce dokundu. Topu filelere göndererek Sivasspor 1-0 öne geçirdi. Bu golden sadece 5 dakika sonra Yusuf Erdoğan ceza sahası dışından güzel bu vuruşla kalecinin uzanamayacağı köşeye vurdu. 1-1 oldu. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda da karşılıklı ataklar, kalecilerin güzel kurtarışları vardı. Direkten topa dönen top falan derken dakikalar 80'i gösterdiğinde Radakovic kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Karşılaşmada başka gol olmayınca maç 1-1 bitti. Birbirlerini üzmediler dolayısıyla. Geliyoruz. Antalyaspor Kasımpaşa maçında ben Antalyaspor'un kazanacağını söylemiştim. Öyle oldu. Çok gollü olacak söylemiştim. Çok gollü olmadı açıkçası. 2-1 oldu. Yalnız olmamasının sebeplerinden biri de Kasımpaşa'nın attığı 3 tane gol sayılmadı. Gerek offside gerek faul gerekçesiyle 3 golü da sayılmadı Kasımpaşa'nın. Sonuç itibarıyla Antalyaspor kendi evinde saha seyircisi önünde dakikalar onu gösterdiğinde Soner Dikmen Antalyaspor 1-0 öne geçirdi. Samudio sol taraftan gelen orta güzel bir kafa vuruşuyla durumu 2-0'a getirdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda da Kasımpaşa'nın atakları vardı. Sayılmayan golleri derken dakikalar 90 artı 5'i gösterdiğinde penaltı VAR'dan geldi. Hajradinovic topu ve kaleci ayrı köşeleri göndererek skoru tayin etti. Antalyaspor 3 puan 2 golle aldı. 2-1 kazandı. Evet, haftanın güzel maçlarından biri de Trabzonspor Gaziantep FK maçıydı. Trabzonspor kazanır demiştim, öyle de oldu. Trabzonspor Simon Banza dakikalar 45 artı 2'yi gösterdiğinde Trabzonspor 1-0 öne geçirdi. <coughs> Trabzonspor'un golleri Bismillahirrahmanirrahim. 2 gol 45'ten sonra geldi. 45 6'da da Edin Visca ceza sahası dışından güzel bir vuruşla defansa çarparak gitti. 2-0 oldu. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda da Simon Banza kendisinin 2, Trabzonspor 3. golünü atarak durumu 3-0'a getirdi. Bu dakikadan sonra Gaziantep FK baskı kurmaya başladı. Semih Güler kafayla güzel bir vuruşla topu 3 Trabzonspor filelerine göndererek durumu 3-1 oldu. Bu dakikadan sonra dakikalar 85'te Trabzonspor Maleiro'nun müdahalesiyle, ama bana göre pek de müdahale yoktu. Penaltı değildi bana göre de, neyse öyle diyelim artık, hakemin takdiri. Maleiro'nun müdahalesiyle penaltı oldu. Topun başına geçen Alexandru Maxim Uğurcan Çakır'ı mağlup etti. Uğurcan doğru yeri tahmin etse de müdahalesi yetersiz kaldı. Yani maç 3-2 bitti. Trabzonspor 3 puan 3 golle aldı. Bu maça benzer bir maçta Alanyaspor Adana Demirspor maçı. Ben Alanyaspor'un kazanacağını söylemiştim. Kazandı. Alanyaspor şok, ilk yarıda şok bir sonuç vardı. İlk yarıda mükemmel bir Adana Demirspor vardı. İkinci yarıda da Değişik bir Alanya, daha güzel bir Alanyaspor vardı. Evet, dakikalar Adanaspor'un belki de en iyi oyuncusu. Hatta Adanaspor küme düşecek. Bu futbolcu Süper Lig ekiplerinden büyükler özellikle alabilir. Yusuf Barasi. Hem genç hem yetenekli, iyi bir oyuncu. Evet. Yusuf Barasi bana göre Süper Lig'in 4 büyüklerinden biri transfer edecek gibi duruyor bana göre. Evet, şimdiden ilk ben söyleyeyim de aklınızın bir kenarında kalsın. Yusuf Barasi'ye çok dikkat edin. Bu futbolcu Adana Demirspor küme düşse de 4 büyüklerden biri bu futbolcuyu alacak diye düşünüyorum. Şimdiden söylüyorum. Evet, Adana Demirspor dakikalar 33'ü gösterdiğinde Yusuf Barasi ile 1-0 öne geçti. Bu dakikada sadece 4 dakika sonra Yusuf Barasi bir gol daha atarak 2-0 öne geçirdi. İlk yarıda başka gol olmayınca ikinci yarıda dakikalar 63'ü gösterdiğinde sol taraftan gelen ortaya Arda Kurtulan çarpan top filelere gitti. 2-1 oldu. Dakikalar 68'i gösterdiğinde Haydar Conay penaltıdan topu ve kaleci ayrı köşeye göndererek durumu 2-2'ye getirdi. Alanyaspor'da maç böyle bitecek derken 90. dakikada sağ taraftan gelen ortaya Yusuf Özdemir güzel bir dokunuşla topu filelere göndererek maçın sonucunu tayin etti. Ve Alanyaspor 3 puan 3 golle aldı. Evet. Geçiyoruz haftanın diğer maçlarına. Samsunspor Rizespor maçı çok enteresan bir maçtı arkadaşlar. Bu maçta Samsunspor'un rahat kazanacağını söyledim. Maç da o şekilde gidiyordu açıkçası. İlk yarı 2-0 da yakaladı. Dakikalar 83'ü gösterdiğinde Fenerbahçe'nin kurtulduğu, Rize'nin başının yandığı bir futbolcu. Samet Akaydın hatalar yapmaya devam ediyor. Hatalar zinciri gibi adam. Samet Akaydın dakikalar 23'ü gösterdiğinde kendi kalesine kafayla Zeki Yavru'nun ortasında topu kafayla kendi filelerine gönderdi. 23. dakikada Samsunspor 1-0 öne geçti. 41'de Emre Kılınç güzel bir vuruşla topu filelere göndererek durumu 2-0'a getirdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda ne olduysa adeta Samsunspor durdu. Yoklar oynadı ama sahada bambaşka bir Rizespor vardı. Sağ taraftan gelen orta Satka'ya çarptı. Top filelere gitti. Evet. Kendi 52'de durum 2-1 oldu. Ben dedim ya, Rizespor'un forvet hattı çok iyi. Alisov özellikle bu sene çok iyi. Alisov ceza sahası dışından güzel bir vuruşla 86'da durumu 2-2'ye getirdi. Sadece 2 dakika sonra Zekiri burada Zekiri güzel bir vuruşa kaleci Kontpier'de bırak. Kaleci terste kaldı daha doğrusu. Ters ayakta yakaladı. Güzel vuruştu. Aslında sert bir vuruş değildi ama ölü bir noktaya gitti. Top güzel bir noktaya gidince kaleci çaresiz kaldı ve Rizespor muhteşem bir galibiyet aldı. Acaba bir puan alır mı diye düşünüyordu Fuat Genç abimiz. Rizespor 3 puanın sahibi oldu. Enteresan oldu yani gerçekten. Ben hiç beklemiyordum. Samsunspor rahat kazanır dedim ama öyle olmadı. Evet. Bir diğer şaşırdığım takımlardan biri de Göztepe. Göztepe çok iyi gidiyordu. Ne olduysa bir anda durdu. 2-3 haftada çok kötü oynuyorlar. Kayserispor küme düşecek takımlardan bir tanesi Kayserispor ama evinde saha seyircisi önünde Nazon, Kayserispor'un belki de Cardozo ile birlikte en iyi oyuncusu. Cardozo vurdu. Direkten döndü. Nazon takip etti. Topu gelişine vurdu. Gelen dönen topu takip etti. Vurdu. Kayserispor 1-0 öne geçirdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda da karşılıklı güzel ataklar vardı ama başka gol olmayınca Kayserispor altın değerinde bir 3 puanın sahibi oldu. Evet. Maçın, haftanın en güzel maçı dediğimiz maç hiç de beklentilerin altında. Çok gollü falan bekliyorduk da öyle de olmadı. Ben ama şey dedim, Galatasaray Fenerbahçe maçında Galatasaray'ın amacı yenilmemek. Fenerbahçe kazanmaya ihtiyacı daha çok olan Fenerbahçe'ydi. Baskısı da vardı. Gol de attı ama golde faul vardı. Birer tane penaltıları verildi mi? Ama bana göre çok da basit yani. Penaltı verilse de olur. Çok da şey değil yani. Ortada bir maçtı. Sonuçta o öyle de oldu. Galatasaray istediğini aldı bana göre. Galatasaray'da kaleci Muslera'nın güzel kurtarışları vardı zaman zaman. İrfan Can Eğribayat birkaç tane kurtarışı vardı. Velhasıl Fenerbahçe istediğini alamayınca Galatasaray istediğini aldı. 0-0 bitti. Yoluna devam ediyor. Evet. Maç böyle bitti arkadaşlar. Bu maçın sonucunu 3 arkadaşımız bildi. Biraz sonra onun için de ayrı bir kura çekiliş yapacağım. Evet. Diyeceklerim bu kadar. Görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.